Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Ezgi Yılmaz yazdı. Bu yazılara web sitemiz memurlara haber nokta com'dan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz web sitemiz yedi yirmi dört yayındadır. Kamu işçisiyseniz arada web sitemiz memurlara haber nokta com'u ziyaret edin. Bu yazıları kaçırmazsınız. dört D işlere geri dönük farklar ödenme zamanı belli oldu. Merhaba arkadaşlar, ben Ezgi Yılmaz. Sizlere elimizden geldiğince haber ulaştırmaya devam ediyoruz. Ankara'dan yetkili bir arkadaştan aldığım bilgiye göre on nolu işlerinin geri dönük toplu ödemeleri bu ay sonu yatacaktır diyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Maaşları zamla aldınız. Şimdi de geri dönük farklar ödenecek. Eğer bir gecikme olması ihtimaline karşı Eylül ayında da ilk haftasında yatacağı bilgisine ulaştık diyor. Yani bu ay sonu yatacak. Eğer bir action olursa Eylül'ün ilk haftası hesaplara geçecek. Tabii üniversitelerin birçoğunda geçtiğimiz hafta haber yaptık. üç taksit halinde geri dönük ödemeler farklar ödenecek. İşlerin geri dönük farkları tam ve tek seferde ödenmelidir diyor. Biz de katılıyoruz. Sendikalara yine bu yazı vasıtasıyla çağrımızı yineleyerek sunalım. Sendikalar ses çıkarmalı ve özellikle üniversitelerde taksit taksit ödenen bu farklar tek seferde işlere ödenmelidir. Üniversitelerde de öyle. Bazı üniversitelerde hatta toplu sözleşmesi bile yapılmadı. Bazılarında üç seferde, bazılarında iki taksitle ödeniyor. Bazılarında hala hiç ödenmedi. Üniversitelerde de bir an önce ödenmelidir diyoruz. Geri dönük ödemeleriniz Personel Daire Başkanlığı'nda bir büyüğümüzden aldığımız bilgiye istinaden ay sonu ya da Eylül ilk haftası hesaplara aktarılacaktır. Hayırlı olsun diye bir sendikacı arkadaştan aldığımız bilgi, WhatsApp bilgisi bu yönde arkadaşlar. Bilginiz olsun, on nolu iş kolu arkadaşlara duyurulur. Üniversitelerde de dediğim gibi tek seferde ödenmelidir. Sendikalar biraz ses çıkarsın. Buradan sendikaları da duyuralım. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bizi takip edin arkadaşlar. YouTube'dan ve Instagram'da da takip edin. Linkini video altına bıraktım. Instagram'a da gelin arkadaşlar. Hayırlısı olsun.